Selamlar. Bali'de şirket kurdum. Niye kurdum? Neden oraya gittim? Siz kurabilir misiniz? Orada fiziki işler ne yapılabilir? Dijital çalışıp farklı bir ülkede yaşamak isteyen arkadaşlarım için bu videoyu çekiyor olacağım. Tüm detaylarıyla olacak. Aşağıya bölüm bölüm ekleyeceğim. Oradan mouse'u seçebilirsiniz. İlgili bir bölümünüz varsa, kısa vaktiniz varsa. Ama hayatını değiştirmek isteyen arkadaşlarım için tüm videoyu izlemesini öneririm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Instagram'dan takip edenler varsa Kasım ayında bir Bali tatilimiz oldu. Aslında tatilden ziyade biraz da keşfetme amaçlı gittik. Hani iş kurma, ne yapılabilir, ne edilebilir gibi. Ve yaklaşık on iki farklı evde kaldık. Manyak değiliz. Ee, sebebi hem Airbnb, Airbnb Booking'teki farklı insanların nasıl bir işletme yönettiğini görmek istedim. Çünkü bununla ilgili konuya birazdan geleceğim. Hem de oradaki bütün semtleri semt semt görüp ayrıca ev tiplerini de merak ettim. Çünkü biliyorsunuz bizdeki gibi iki artı üç artı bir hani bizim alışık olduğumuz, Türkiye'deki alışık olduğumuz kültürden ziyade işte açık mutfaklı olan var, farklı tipler var, işte mutfağı küçük, tuvaleti büyük bilmem ne, hani birçok çeşidi var. Biz de o yüzden bize en uygun tip hangisi olabilir şeklinde deneyimledik. Şimdi size bütün içeriği, bütün samimiyetimle anlatıyor olacağım. İşte neden Türkiye'den Bali'ye taşınmak istiyoruz? Neden orada şirket kurdum? Sizler de yapabilir misiniz? Ben sizden fazla mıyım, aşağıda mıyım yoksa aynı mıyız? Aslında hep aynı görmeniz de gerekiyor. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle Bali'ye arkadaşlar kendiniz şu an evde bilgisayarınızdan altmış günlük vizeyi alıyorsunuz ve yüzde doksan dokuz ihtimal çıkıyor. yüzde yüz demeyeyim, ne olur ne olmaz. yüzde doksan dokuz ihtimalle Türk vatandaşı olmamıza rağmen diyeyim, e, vizelerimiz çıkabiliyor. Neden olmamıza rağmen? E, çoğu ülkede çıkmıyor maalesef. Sırf burada doğduğumuz için başka yerlere gidememek de ayrı bir haksızlık olsa gerek değil mi? Asya tarafında bizlere, Türklere vize konularında yine rahatlık var diğer ülkelere nazaran. altmış günlük vizenizi evinizden işte kimlik bilginizi dolduraraktan pasaport, vesikalık fotoğrafınızı yollayarak makul bir ücrete altmış günlük oturumunuzu orada alabiliyorsunuz. Turist olaraktan gezebilirsiniz. Bizler de otuz gün şeklinde vizelerimizi aldık ve on beş saatlik uçuşla Bali'ye gittik. Aslında en kötü yanı bizlere uzak olması diyebilirim. Singapur Hava Yolları'ndan aldık aktarmalı olaraktan. on saat işte İstanbul'dan Singapur'a on on bir saat civarı. Sonrasında iki saat Singapur Havalimanı'nda takılıyorsunuz. iki saat sonra Bali yaklaşık on beş on altı saat sürüyor. Biz dedik ki doğrudan almayalım. Hem gereksiz pahalı. Aktarma alalım. Singapur biliyorsunuz havalimanı işte herkes övüyor. Instagram'da orada burada çıkıyor. Diyerekten Singapur aktarmalı aldık ama aktarma yeri o bildiğiniz o orman görüntülü, o güzel görüntülü olan <laughs> yer değilmiş. Bize alakasız değişik böyle halılı bir aktarma merkezi yapmışlar. Singapur'dan Bali tarafına. Halılı böyle bir değişik bir havalimanına geldik. Hiç Singapur gibi değildi açıkçası.
Türkiye'deki herhangi bir otogar gibiydi, öyle söyleyebilirim. E, o havalı yeri göremedik. E, o şekilde de on beş on altı saatlik uçuştan sonra şansımıza da yanımıza Türkler gelmişti bütün sıra. Bütün sıra muhabbet ede ede gittik. Ha, bu arada e, Singapur Havalimanı'nın uçağında istediğiniz kadar alkol, alkollü, alkolsüz yiyecek, internet gibi imkanlar var. Ya tabii ki de yine on on iki saat sıkıcı bir yolculuk ama genel olaraktan bütün imkanların sağlanması da bizim hoşumuza gitti. Bali'ye vardık arkadaşlar. Sonrasında e, online bir şoför ayarlamış. İşte yirmi dolar bizi havalimanından alacak. Tabela tutuyorlar ya. Tutup bizim otelimize gidecekti. Ve aslında ne kadar pahalı bir fiyat gör-, ver, vermiş olduğumuzu fark ettik. yirmi dolar çok pahalıymış oradan oraya. Biz sonrasında oranın uygulamaları var, Grab gibi. Oranın Uber'i gibi düşünebilirsiniz. Oradan sağlama yaptığımda aslında beş ile yedi dolar arası tutuyormuş. Biz yirmi dolara daha gider gitmez biraz <laughs> tiftiklendik. Böyle şeyler oluyor tabii ki de. Sonrasında orada yaşantıya, yaşantı analizine gitme, girmeye başladık aslında. Çünkü dünyanın her yerinden, yani ekonomik düzeyi bizden de iyi olan Amerikalısı, İngiliz'i, Avustralyalısı gibi gibi Avrupa'nın diğer yerleri Ruslar olsun. Herkes oraya yerleşiyor. Online iş yapan birçok işte yirmi ile kırk yaş arasındaki birçok insan orada diyebiliriz. Neden bu kadar insan gidiyor? Neden herkes orayı övüyor aslında? Bunu da çok merak ediyordum. Bildiğiniz gibi biz dijital iş hani yönetiyoruz. Amazon'dan, Amazon, Amerikan borsası derken hani online olarak her yerde çalışabiliriz. Bu sizler için de geçerli. Farklı iş dallarınız vardır online çalışabildiğiniz, freelancer olarak çalışıyorsunuzdur. Ya da Türkiye'deki bir bankada çalışıp yine evden mobil çalışıyorken de aslında hani şubeye gitmeden yine evden çalıştığınızda Bali'den de bunu yapabileceğinizi size aktarmak istiyorum. Baktık insanlar nasıl yaşıyor? Herkes eline sörf tahtasını almış, motora ekipman olarak takıp spor salonuna gidiyor, sörfüne gidiyor, bes yiyecekler, lüks yiyecek içecek lüks restoranlara daha uygun ve daha sağlıklı. Ne bileyim bir karpuz suyu içiyorum, Türkiye'dekiyle aynı değil. Ya da bir al- alkol içiyorum, mesela Long Island içtim. Ee, biz Türkiye'de hani diyorduk ki işte alkole dayanabiliriz. Aslında alkolü <laughs> koymuyorlarmış, bize su koyuyorlarmış galiba. Tek Long Island'da dahi e, kafa yaptı <laughs> diyebilirim. Hani bayağı her şey aslında alkolü, yiyeceği, içeceği genel olarak Türkiye'den çok daha uygun. Çok pahalı olan bir şey var. Mesela çilek var. O Asya'nın tümünde yetişmediği için e, çilek mesela çok pahalıydı. E, Türkiye'de kaç kere çilek yiyoruz mesela, çileği de aramam yani oraya yerleştiğimde. Şimdi oraya gittik. Genel yaşamı analiz ettik. E, bir de e, şunları fark ettik. Oradaki Türk topluluğuyla da buluştuk. Orada yaşayanlar var. yedi sekiz yıldır mekanları olanlar var. Bir Endonez biriyle evlenenler var. Hani birçok insanın aslında fikrini de almak istedik. Sosyal medyadan tanışıp bizzat oraya gittiğimizde onlarla konuştuk. Hani burada yaşıyorsunuz, neler eksik, neler artı gibi.
Biz de birinci ağızdan duymak istedik. Sonrasında fark ettik ki hani yıllık dükkan kiraları olsun, hani e, personel gideri olsun, oradaki asgari maaş üç yüz dolar civarı arkadaşlar ve e, oradaki insanlar da hani genel olaraktan e, temiz insanlar diyebilirim. Tabii ki her topluluğun ya da her genelin e, eksi yanları da vardır, eksi insanları da vardır ama genel olarak inisiyatif alamayan ama çok daha iyi niyetli, biraz daha komut bekleyen insanlar olduğunu söyleyebilirim biz Türklere nazaran. Biz daha gözümüz açık, hayatta kalmamız için bu ülkede refleksleri gelişmiş olarak büyüyoruz. Onlar adada büyümüş insanlar, hani ister istemez relaxlar aslında, onu söyleyebilirim. Bütün Türklerle görüştükten sonra da aslında Türkiye'den de yapmış olduğumuz geçmişte Urla tarafında Airbnb ve Booking, yani kısa süreli ev kiralama kısmındaki kısmı ben Bali'de denemek, deneyebilir miyim kısmında on iki farklı eve gezdikten sonra, ayrıca evlerin fiyatlarını da gördükten sonra, arsa fiyatlarını gördükten sonra bana makul geldi. Fiziki iş olarak bunu yapabilirim. Tabii ki de hani elim yatsa bir aşçılıkla ilgili, ne bileyim bir berberlikle ilgili el mesleğim olsa burada onlar da orada gayet yapılabilir. Ama ben daha çok hani dijital iş yönetmeye yatkın biri olduğum için yıllardır Airbnb ve Booking kısmı bana sıcak geldi. Bali'de biz şirket açtık. Online Türkiye'den WhatsApp'tan dokümanlarınızı göndererekten şirket açabiliyorsunuz. Şirket içinde sizden üç kelimeli bir şirket adı istiyorlar. İki ortak olmasını istiyorlar. Yani yanınızda bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, anneniz, babanız, artık kime güveniyorsanız iki kişinin şir-, iki kişinin kimlik bilgileri, pasaport bilgileri, e-mail ve telefon numarasını iletiyorsunuz. üç, üç kelimeli bir şirket adı belirliyorsunuz ve beş, beş tane sektör sizden istiyor. Orada da ben işte emlak üzerine, inşaat üzerine, spor salonu açma üzerine, danışmanlık üzerine beş dalı genel bir şekilde yazdım arkadaşlar. Sizler farklı dallarda açabilirsiniz. İşte restoran olabilir, belki berberlik vesaire, hani el mesleğine yatkın işler olabilir. Bunları sorarsınız tabii ki de, hani bu konunun çok uzmanı değilim. Biz şirketi neden açtık? Bu arada şirketi açtığınızda direkt iki kişiye de iki yıl oturumu veriyor. Yani iki yıl oturumunuz var artık, vize almanıza gerekmiyor. iki yıl boyunca ilk başta oturum oluyor. Sonrasında bunu uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şirketin bir avantajı da bu. Bir diğer kısım da Bali'de yatırım olaraktan iki tane kısım var aslında. Freehold ve leasing diye. Leasing kiralama, uzun süreli kiralama olabilir, kısa dönemli kiralama olabilir. Bir evi, villayı ya da boş bir arsayı kiralayabilirsiniz. Ya da freehold'da komple alabilirsiniz. Freehold e, alabilmeniz için de şirketiniz şirket şartı gerekiyor. Bunu miras da bırakabiliyorsunuz. Ama leasing kısmı daha sıcak geliyor bize. Çünkü freehold arsalar, evler çok daha pahalı oluyor. Komple bize, bizim olacağımız için. Leasing kısmına da benim şöyle planlarım var orada fiziki iş olaraktan. Boş bir arsayı kiralayacağız arkadaşlar. otuz yıllığına sözleşmeniz oluyor. Sonrasında artı yirmi artı otuz tekrardan e, uzatabiliyorsunuz. otuz yıl sonra şimdi artı otuz artı yirmi, yani hayat bu, belli olmaz. Ama sözleşmede mutlaka onu da ben koydurmayı düşünüyorum.
otuz yıl boş bir arsa kiraladıktan sonra oraya altı ile sekiz ay süreç olan genel olaraktan bambu yapımı ağırlıklı ev inşa etmeyi düşünüyorum. Türkiye'deki bir inşaat e, detaylı ya da maliyetli değil arkadaşlar. Hani işte bizde yer kazılıyor, işte zemin yapılıyor, önce betonlar vesaire. Çünkü oradaki evler genelde bir iki kat e, oluyor ve bambu ağırlıklı malzemeyle yapıldığı için hani daha kısa süren bir inşaat süreci var. Maddi olarak da daha uygun bir süreç var. Benim hedefim de e, orada otuz yıllık büyük bir arsa alıp bir parçasında kendi evimin olması, diğer parçalarında evin boyutuna göre değişir tabii ki, iki ya da üç evin inşasını yapmak. Sonrasında da o evlerin inşaatı bittikten sonra da Booking ve Airbnb'de günlük kiralama yapmayı hedefliyorum. Bali arkadaşlar genel olarak on iki ay sezon diyebiliriz aslında. Kurak ve yağışlı olarak ikiye ayrılan kendi içinde bir e, mevsimsel süreç var diyeyim. Bizdeki bir dört mevsim yok, tek mevsim var yaz. Ama kuru, kuru ve ıslak olarak ayrılıyor. Biz aslında en kötü sezonda gitmeyi düşündük. Yani Kasım ayı ıslak sezon diye geçiyor. Genel olarak aslında beklenti olarak en boş hali, en kötü hali gibi. Yani en kötü hali dediğim hani ıslak hali, yağmur yağan hali gibi görmek istedik en kötü halini. Ve gittiğimizde aslında iki üç günde bir yarım saat, bir saatlik yağmurların yağdığını ve hatta bana iyi de geliyor. Ben yağmuru seviyorum. Yağdığını, denize ya da havuza yağmurlu yine çok keyifli oluyor. Ve genel olarak yoğunluğun yine çok revaçta olduğu, genel olarak otellerin yüzde seksen beş, yüzde doksan oranı doluluk oranları var. Bunu hem hani gözümle gördüm hem de yazılımlarla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Booking, Airbnb'den datalar çekiliyor, öyle yazılımlar var. Bu şekilde oraların doluluk oranlarına baktığımızda yıllık on milyonun üzerine turizm ve bu daha da olumlu giden bir süreci var. Birçok influencer orayı gösteriyor. Ayrıca Bali'nin senatörü ben uçak biletlerine indirim yapacağım şeklinde bir konuşma yapmış. Bu böyle olunca da aslında arsa fiyatları, ev fiyatları da Türkiye'ye nazaran çok daha uygun. Hatta biraz daha sivri dilli bir cümle kurmam gerekirse Türkiye'deki araba fiyatlarının fiyatının absürt artışından dolayı burada sizlerin ikinci ya da, ya da sıfır olaraktan arabanızı sattığınızı varsayıyorum. İşte yedi yüz elli ile bir buçuk milyon T L arası olsun bu arabanın değeri. Bu meblağlara orada iş kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de detayları var. Hani her şey güllük gülistanlık demiyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın. Ama mantıklı riskler alınabilecek çerçevede ve Türkiye'deki herhangi bir iş kurmaya kıyaslayınca kesinlikle Bali çok daha büyük artıları var. Ulaşım olarak herkes motor kullanıyor. Yani motor, motoru günlük ya da aylık kiralayabilirsiniz ya da alabiliyorsunuz. X-Max, M-Max gibi scooter, iyi, iyi seviyedeki scooterlar orada iki bin dolar civarlarına ikinci elleri ya da sıfırları satılıyorken ülkemizde çok daha farklı fiyatlara satılıyor ve o, o motorla benzini doldurursun, zaten yakmıyor bile ada içinde. Gayet çok keyifli gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Ulaşım olarak hiçbir şekilde işte bir yere giderken ya dur otopark bulabileceğiz mi, şu olacak mı, bu olacak mı ya da işte motoru dışarıda bırakacağım çalınacak mı gibi bir durum yok.
Genel olarak e, güvenlik açısından iyi konumda Bali, Endonezya. Dünya genelinde ülke güvenliği olarak işte e, iyi bir durumda. Fiyatlar kesinlikle çoğu şeyi bizden daha uygun. Yani paranın para olduğu bir süreç var. Hani burada şöyle bir örnek vermiştim Bali'ye gittiğimde. Mesela lüks bir restoranta gittik kahvaltı ve öğle yemeği yediğimizde T L bazlı yedi yüz sekiz yüz lira tuttuğunda bayağı böyle içecekli tatlılı bir şekilde düşünün lütfen. Türkiye'de en son yemek sepetinde iki tane çorba söylemiştik işte işkembe mercimekti sanırım. beş yüz elli altı yüz lira tutmuştu. Yani bunu kıyaslayınca diyorsun ki vay be diyorsun. Orada insanlar spor salonuna gidiyor. Spor salonunun kendi özel yeri var. Direkt bilgisayarlarınızda çalışabileceğiniz bir süreç var. İşte Onur ben ayda bin bin beş yüz dolar bir gelirim var, orada yaşayabilir miyim diyorsanız kesinlikle yaşarsınız. İki kişi olaraktan, üç kişi olaraktan bir villayı tutup bin, adam başı bin dolara da yaşanabilir. İki kişi üç bin beş yüz dört bin dolara çok çok iyi yaşar. Hani artık yapacak bir şey kalmaz. Bunlar da aslında çok iyi rakamlar. Hani düşündüğüm zaman işte Türkiye'de sınırsız param olsa ne yapardım? İşte, işte en iyi arabayı alırsın, işte motor alırsın, restoranta gittim bilmem ne vesaire vesaire. Orada yani burada para verip de yaşayamayacağınız deneyimleri orada çok uyguna yaşayabiliyorsunuz. Çok farklı e, deneyimler var. Ha, çok saçma <laughs> deneyimler de var. İşte bir tane kedinin e, dışkısı işte fermante ediliyor da bir kahve oluyor. Dünyanın en pahalı kahvesi bu arada. Luwak kahvesi. Onu da içtik. Hiç güzel değil. Önermem mesela. Türk kahvesi daha güzel. Sadece şova dökmüşler mesela. Onu söyleyebilirim. Benim hedeflerim arkadaşlar iki üç ay sonra yaklaşık altı aylık ilk yerleşeceğimiz süreci planlamak istiyoruz. Orada inşaat işlerine odaklanmak istiyorum. Airbnb Booking işlerine odaklanmak istiyorum. Oradaki lokal yerel insanlarla WhatsApp numaranı aldım. Gittiğimde konuştum işte ben bunları yapmak istiyorum gibi. WhatsApp'tan da konuşuyoruz. İnşaat firmalarıyla konuşuyorum. Bali'de şirket kurup oturum izninizi, ilk iki yıllık oturum izninizi alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece şunu kulaktan duydum ama biraz da e, araştırdığımda da aslında şirket kuruluşlarının biraz daha zorlaşacağı yönünde e, bilgiler aldım. Çünkü çok ciddi bir inşaatlar var, yerleşenler var. Yani nüfus çok hızlı artıyor orada. Dünyanın her yerinden insan geliyor. Bu da ister istemez e, zorlaştıracağı yönünde bir fikir ve duyum aldım açıkçası. Orada freelance olarak çalışıp yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Hani düzenli sporunuza gidersiniz, yemeğinizi istediğiniz gibi yersiniz, havuzlu güzel bir yerde kalırsınız. İşinizi de yaparsınız. Ben gitmenizi öneririm arkadaşlar. İki kişi uçak biletinde biz yaklaşık gidiş dönüş Singapur aktarmalı elli dört bin civarını almıştık galiba. Ekran fotoğrafını getiririm. Bali ile ilgili ilk videom bu. İlginizi çekiyorsa bahsettiğim şeylerin detayına inmek isterim. İşte şirket kurdum, ne yapabilirim? Ya da oturum izniyle ilgili daha detay istiyorsunuz. Ya da Onur benim, ben Türkiye'de çalışıyorum zaten ya da yurt dışında bir firmayla çalışıyorum. Freelancer olarak nasıl bir yaşam olur? Bana gösterir misin? Nasıl bir hayat yaşarım? İşte kalacağım yer, semtler vesaire tüm detaylarına ineceğim süreç olabilir. İlginiz varsa aşağıya belirtin arkadaşlar. Ben hayat akışımı o şekilde değiştirmek istiyorum. Bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakın.